Toplam bize 17.000 liraya geldi. Evet Filiz, şimdi bu nasıl bir şey, ne yapıyor? Bir çalıştır bakalım. Bir kablosu mablosu var, aküsü var.
Bebek bu bebek ablası. <laughs>
Evet, Filiz beni çok kıskandı dostlar. Senin oyuncağın var, niye bana almıyorsun diye. Ona da böyle bir tarak aldık artık.
Gitar gibi durdu şimdi bir an gözümde var ya.
Ya şey var şimdi, gitarda bir böyle çok aşağıda çalanlar vardır. Bir de böyle yukarıda çalanlar vardır. Ben gitarı üstte çalıyordum. Bas gitarı da böyle aşağıda çalıyordum. O yüzden hani şu şeye alışkınım, böyle aşağıda bir şey durmasına.
Bas gitar çalıyormuşum gibi.
Bu arada aletten çok memnunuz. Daha sorun morun çıkartmadı.
Ben de kucağımda böyle bebek tutmaya alışkınım.
Her şey çok güzel. <laughs>
Oo, bebek bu ablası bebek. <laughs>
Şimdi az önce de bunu aldık.
0 kilometre.
0 kilometre. Biz sizle birlikte deneyeceğiz. Bize çok güzel bir tüyo verdi. Bunu aldığımız Mahir abi. Dedi ki ikisini şu şekilde kullanırsanız gerçekten çok hızlanırsınız.
Evet.
Zeytin toplamanın en kolay yolu dedi. Şimdi önce onu deneyeceğiz. Bir bakalım, bir 5-6 ağaç yapalım, dakika tutalım. Ne kadar zamanda yapacağız.
Tamam.
Sonra aletler bir nasılmış onları konuşalım. Ne diyorsun Filiz Hanım?
Okey diyorum.
O zaman şarkı başlasın ama birkaç can bağımız da demişti ya olumsuz şarkılar yapmayı.
Yapmayın.
Şu olumlu bir şarkı gelsin. Her şey çok güzel.
Evet.
Her şey devam ediyor.
Her şey güzel.
Mükemmel. Biz bize sahibiz zaten, değil mi? Daha ne olsun? O zaman bir hadi bakalım 5-6 aç.
Gazamız mübarek olsun.
Hadi bakalım.
Filiz ile deniz bahçede el ele. Zeytin dallarında sevda umutla birlikte. Güneş ufuktan doğar, mutluluk hep bizimle. Mia ve Murat denizde koşturur neşeyle. Filiz ile deniz, Filiz ile deniz hep mutlu.
Memnun musun Filiz?
Güzel. Ya biraz şey, yani biraz ağırlığına alışmam lazım.
Güzel değil mi? Çok hızlandırdı ya. Yani şu aralar verdiğim en iyi para.
Ama onun dışında güzel.
Yani.
Evet.
Şimdi dostlar şöyleymiş. Sizle bir ağacı da daha yakından yapacağız. Tam olarak açıklamak için. Çünkü tamamıyla çözdük değil mi şu anda aleti?
Evet.
Şimdi bu tek başına çok iyi toplamıyor.
Evet.
Silkim aleti de tek başına çok iyi toplamıyor. Ama ikisi birlikte mükemmel topluyor.
Evet.
Hiçbir şekilde daha sonra, yani Filiz bununla ben silkim aletiyle dolaştıktan sonra herhangi bir şekilde arada zeytin kalmıyor.
Evet. Şeye dikkat etmek gerekiyor bunda. Çok, yani bu sonuçta tarağın dişleri çok fazla kalın değil ve ana dallara çok çarptırmamak lazım.
Tabii.
Yoksa kırılma ihtimali olan bir malzeme.
Kırılır.
O nedenle de yani daha böyle yaprak, saçak, işte daha uç kısımlarında kullanıyoruz. Çok dibe yakın varsa belki onları sadece elle almak gerekebilir ama ona da çok ihtiyaç duymadık yani.
Evet. Ama gerekmedi. Şimdi ana mantık şu dostlar. Ben bir dalı tutup titreştiriyorum. Benim titreştirdiğim dala Filiz zaten bunu soktuğu anda her şey düşüyor.
Evet, bu da sonuçta bir titreşim sağlıyor. Bir de diğer taraftaki gibi devamlı hani yukarıdan aşağıya gibi bir hareket yapmak gerekmiyor.
Evet.
Araya evet yaprak, evet aynen.
Daha çok değil mi? Araya böyle sok çıkar modunda.
Yani araya koyduğunda zaten titreşimiyle düşürüyor denizdeki makinenin de gücüyle güzel oluyor.
Şimdi bu ERM diye yerli bir markaymış dostlar.
Evet, hasat makinesi diye geçiyor ERM.
Sponsorluk falan yok. Direkt kendi paramızla aldık. Reklam falan değil. Yani o şekilde.
Evet. Hiç de bu arada o kadar ihtiyaç duyduk ki ve direkt aldık, hiç fiyat araştırması falan yapmadık.
Evet.
İnşallah makul bir fiyat <laughs> almışızdır.
Bunu 12.000 liraya aldık. Bu alet 12.000 lira. Akü ve aküyü şarj eden bir alet daha var. Yani bir akü bir de aküyü şarj eden, çünkü her akşam şarj etmeniz gerekiyor.
Aküyle çalışıyor.
Bir akü bunu 2 gün götürür dedi de adam her akşam şarj ederseniz de iyi olur dedi. Toplam bize 17.000 liraya geldi.
Tabii köyde işte bu makinaları tedarik ettiğimiz Mahir abi sağ olsun iki kere de böyle iki parçada peyderpey ödemeye bize yardımcı oldu ödeme konusunda. O şekilde aldık. Şimdilik de güzel de verim alacağız gibi gözüküyor.
Evet.
İnşallah yani önümüzdeki sezon içinde şimdiden böyle kafayı rahatlattı değil mi biraz?
Ya tabii ya, şart ya. Çok rahatlattı. Yani şu var, ben karamsarlığa düşmüştüm. Bu toparlanmaz dedim bu kadar sürede. Yani bu 2 katı belki 3 katı sürecek diyordum. Ama bugün 55 dakikada o 5-6 ağacı yaptığımızda dedim ki tamam buymuş yani.
Evet ya Deniz'in kullandığı bu Ciferelli motor bazı ağaçlarda gerçekten çok iyi performans sergiliyor ama bazı ağaçlarda yani ağacın yarısındaki zeytini bile tam dökmüyor açıkçası.
İşe yaramıyor. Evet.
Bununla hakikaten çok hızlı oldu. Ben de şimdi daha şeyim yani daha umutluyum.
Ki bir iki tane ağaç vardı. Ağaçlar gerçekten böyle çok yoğun, dallar iç içe girmiş. Normalde biz öyle bir ağaçta bir saat falan uğraşıyorduk.
Evet.
Bunun etrafında bırırt diye bir kere de geçtik ve bitmiş oldu.
Evet.
Titreşim üstüne bu gerçekten efsane. Şimdi yakından da göreceksiniz zaten ayrıca. Hani bu aleti de tanıştıracağız sizle. Öbür aletle nasıl uyumlu çalıştığını da göstereceğiz.
Böyle kucağımda yatırıyorum. <laughs>
<laughs> Ya şey güzel. Şimdi Naci abimiz var. O da yağ sıkım şeyinin başındaki. Ona söyledim abi böyle bir alet aldık biz. Ya Deniz dedi zaten almanız lazım. Yani
21 dönüm arazi olup niye bekliyorsun?
siz zeytincilik işiyle uğraşıyorsanız bu aletlerinizin olması lazım. Şimdiye kadar olmadı hani kabahat dedi. Gerçekten şimdi öyle deyince de ben bir düşündüm. Şimdi bizimkilerin 35 senelik bir hani sonuçta zeytincilik şeyi var. Zeytinlik var burası. Hep yarıcıya verilmiş vesaire ama yani zeytin namına hiçbir malzememiz yoktu.
Hiçbir malzememiz yoktu.
Biz tüm malzemeleri bu sene toparlamış olduk.
Aynen, örtüleri bile alıp tedarik etmek <laughs> gerekiyordu. Ama yani herhalde bundan sonra biz buradayız. Yani biz yapacağız, evet.
Evet, bunlarla uzun süre çalışacağız.
Biz yapacağız. Dediğim gibi bir de şey vardı yani biz kendi arazimizi beklediğimiz, umduğumuz sürede bitirebilirsek sonra belki işte çalışacak farklı bahçeler vesaire komşularımıza haber yollarız.
Başkalarına.
Çalışabiliriz. Şimdi iki makinayla da evet çok güzel çalışıyor.
İkisi çok uyumlu çalışıyor zaten. Hani Filiz'le ben şimdi onda tecrübe kazanıyorum. Filiz bunda tecrübe kazanıyor. Zaten ilk ağaçtan son ağaca doğru bayağı da hızımız arttı. Gel prenses.
Hoş geldin kızım.
Gel.
Hoş geldin güzelim.
Nasılsın prenses?
Ben iyiyim.
Sıkılıyor musun gün içi biraz?
Evet.
Aa,
<laughs> Biraz sıkılıyoruz evet ama.
zeytin toplamak keyifli değil mi?
Birazcık sıkıcı bir iş.
<laughs> Ya şey var, küçükken ben de böyle ne bileyim badem falan toplamaya giderdik annemlerle. Hani burada ne sıkılırdım var ya tüm gün boyu. Aman bitse de akşam eve gitsem diye. O yüzden çocukları çok iyi anlıyorum şu anda.
Yine Murat Deniz Mia kendini meşgul edecek bir şeyler buluyor da Murat Deniz hakikaten zorlanıyor yani.
Hı.
Böyle uyuduğu saatlerde ki şu anki sessizliğin sebebi uyuyor olması. Uyuduğu saatlerde daha tam randımanlı performans sergileyip çalışabiliyoruz.
Ya şey de oluyor şimdi, hani onu da söylemem lazım.
Daha yeni uyudu. Biraz uyur.
Gün içi tamam burada biraz sıkılıyorlar ama yani akşam özellikle Filiz gerçekten onlarla yani oyunlar oynayıp ilgilenip bir de o yorgunluğun üstüne mutlaka yani geçirmemiz gereken vakti geçiriyor.
Evet.
Yani oyun da oynuyoruz, bir şey de öğretiyoruz.
Evet. Evet, evet.
Birlikte aktivite de yapıyoruz. Değil mi Mia'cığım?
Çok yani çocuklardan
Evet.
Ha?
Evet.
çalıyormuşuz gibi birazcık böyle bir vicdan azabı oluyor. Çünkü gerçekten şu an çok yoğun tempo çalışıyoruz ama bu da sadece yılın belli bir ayında var.
Evet baba.
Yani evet her günümüz böyle değil.
Tabii. Şurada bir ay çalışacağız maksimum.
O nedenle işte çocuklar biraz bizi idare ediyor. Biz birazcık işte ekstra evet.
Akşam uykudan feragat edip onlarla oynuyoruz. Güzel oynuyor muyuz akşam ya?
Evet.
<laughs> Sen çikolata mı yedin gene?
Evet.
Ha?
Kurabiyemiş.
Kurabiye mi yedin? Güzel miydi kurabiye?
<laughs>
Gözlüklerin de çok güzel ha.
Şimdi ne yapacağız yakından?
<laughs> Şimdi yakından bir gösterelim bakalım aletler. Hani bir aleti tanıtalım.
Tamam.
Bir de ikisinin nasıl uyumlu çalıştığını gösterelim.
Evet. Bu arada
Bir sırf silkimi gösterelim, bir sırf bunu gösterelim. Bir de ikisi aynı anda çalıştığı zaman ne oluyor onu gösterelim.
evet. Artık bir marka gözüküyorsa reklam demek gerekiyormuş. Reklam demek bilmiyorum bizim de dememiz gerekiyor mu ama yani reklam değil dediğimiz gibi bir sponsorluk anlaşmamız yok.
Reklam değil.
İki marka birbirinden çok farklı zaten. Birisi Ciferelli.
Biri Türk, biri yabancı.
Evet bunu da sıfır aldık. Diğeri ikinci elde.
İkinci el aldık.
Çok bambaşka ürünler ama birbirini gerçekten çok iyi tamamlayan ürünlerdi.
<laughs> Ben gene ne olur ne olmaz reklam yazarım ufak bir köşeye.
Peki.
Hani yanlış anlaşılmalar olmasın.
Evet.
Başlayalım mı?
Haydi. Evet Filiz, şimdi bu nasıl bir şey, ne yapıyor? Bir çalıştır bakalım. Bir kablosu mablosu var, aküsü var.
Evet. Şimdi akü şurada aşağıda bayağı uzun bir kablosu var.
Şurada.
O yüzden çok büyük bir ağacın etrafında, hatta bir iki ağaca birden hiç yerinden oynatmadan ulaştırabiliyoruz.
Arada zaten kabloyu görüyorsunuzdur.
Direkt toprağa değil de şu kasanın üstüne koyduk. Yarın ona şey getireceğim. Pazar arabasının içinde tekerlekli peşimize sürükleyeceğiz.
<laughs> Daha iyi olur.
Şimdi açıyorum. Açtıktan sonra bir daha kapatıp anlatırım birazcık daha. Şöyle. Tarağın şu dişleri birbirine şöyle çapraz titreştirerek, evet.
Şöyle şöyle olsun. Şimdi kırmayayım neyse.
Evet.
Oynatacaktım.
<laughs> Bu şekilde işte hareket ederek daldaki, yani şöyle araya bile soksam daha detaylı birazdan yaparken gösteririz ama şöyle sabit bile tutsam zaten sirkeleyip düşürüyor.
<laughs> Alıyor zeytinleri. Bak ufak bir sok. Şöyle bir.
Tabii şurasını da gösterecektim.
Ha göster. Ha doğru. Tamam pardon.
Buradan istersem çok daha büyük ağaçlarda çok daha uzun dallara kullanabilirim.
Yukarıya istediği kadar uzatabiliyor oradan da.
Evet.
Teleskopik mi deniyordu buna? Ne deniyordu?
Evet, teleskop deniyor herhalde. Bilmiyorum, öyle diyorsan öyledir. Şimdi bu ağaç çok çok fazla büyük değil. O yüzden bunda ihtiyaç duymayacağım diye tahmin ediyorum.
Şimdi bunun altına biz serdik sizin için dostlar.
Evet.
Hani şöyle çok ufak bir göster ama tam alma.
Direkt tutma kolunda kontrol düğmesi de.
Heh.
Şuraya mı yapayım?
Evet aç bakalım.
Gözüküyor muyum? <laughs>
Gözüküyorsun. Bakın dostlar, şimdi tek başına yaptığı zaman da alıyor ama arada mesela zeytinler kalıyor. Şimdi ben bir de silkim aletiyle birlikte geleyim. Aynı yere ikisini aynı anda yapalım, bir görün.
Öyle bir dal seçmişiz ki. Ha?
3 dal. Şuna 3, 2, 1. Evet dostlar, şimdi şöyle. Mesela bak şurada yapılmamış bir dalı göster önce. Bakın dostlar, yapılmamış dal bu şekilde dolu. Yandaki demin bizim dal da bu şekilde doluydu zaten. Şöyle yere döktüğünü göstereyim. Şu kadarcık sürede. Ve bakın dalı gösterelim. Dalda şu anda hiç zeytin yok. Görüyor musun Filiz? Gerçekten hiç yok yani.
Evet, evet.
Bu muazzam bir şey. Yani biz kaç gündür ne kadar aslında amelelik yapıyormuşuz.
Evet. Gerçekten çok yorucuydu. Çünkü dediğim gibi bir de yani zeytini erken hasat ettiğimiz için düşmüyordu yani, denizdeki makinayla tamamen düşmüyordu.
Düşmüyor da.
Taraklarla da yapmak hem çok ciddi efor istiyor hem de uzun sürüyor yani.
Hem de vakit.
Zaman anlamında da çok ciddi zaman kaybıydı.
Filiz ile deniz, bahçede el ele. Zeytin dallarında sevda, umutla birlikte. Güneş ufuktan doğar, mutluluk hep bizimle. Mia ve Murat denizde koşturur neşeyle.
Heh.
Kalktın mı?
Tam bu ağacı topladık.
Ne? Ne? Bir daha söyle.
Günaydın, nasılsın?
Ne oldu anne?
Yerden tuttuk.
Zeytin döktük, evet.
Yerde tutuyor.
Yere döktük.
Evet, bir sürü yere zeytin dökmüşüz ya, baksanıza dostlar.
Hemen tutuyor.
Yere dök.
Aa. Ya.
Ne?
Anladı.
Anladık. Yere mi dökülmüş?
Siz yerden tuttuk.
Zeytin.
Ya hayda anladı.
Anladım.
Ayda ayda anladı.
Anladım.
Anladık, tamam. Bakın tüm zeytini döktük. Üstlerinde de yok yani. Hani şöyle bakıyorum. Hani belki bir tane iki tane, bak şurada bir tane kalmış mesela. Ama onu da düşürdüm. Onun harici yok. Gerçekten çok güzel toparlıyor. Biz daha önceden elimizle bu kadar yapamıyorduk değil mi Filiz?
Evet.
Yani şu <laughs> muazzam gerçekten ve çok hızlandırdı bizi.
Şu da ben bakın. Bay bay.
Gerçekten çok hızlandırdı.
Evet evet.
Biz zaten benim mutluluğumdan belli oluyordur. O kesinlikle bence kameraya yansıyordur yani.
Ya reklam yapmadığımıza emin miyiz? O kadar çok <laughs> süper oldu. O kadar iyi ki filan dedik yani.
Ya biz şimdi ama bakın, şimdi dostlar biz normalde ağacı bu kadar süre silkeleyip dövüyorduk. Sonuçta Filiz de boş durmuyordu gene. O aleti kullanmıyordu, sopayla vuruyordu. Ondan sonra bir yarım saat kadar da özellikle böyle ağaçlarda bak gelsene Filiz şöyle. Bak iç içe. Dallar böyle iç içe farkındaysan.
Evet.
Bunlarda gerçekten toplamak çok zor. Yani yarısı demeyeyim de %20'si %15'i üstünde kalıyordu. Üstünde kalan da bizi yani yarım saat uğraştırıyordu. O yarım saatlerden kurtulduk. O yarım saat yerine yaygıyı başka tarafa serip, değil mi? En az iki ağaç yapabiliyoruz. Yani bence muazzam oldu bizim için.
Evet.
Bizim işimizi de çok hızlandıracak bir şekle girdi. Tabii ne bileyim iki tane arkadaşımız olsa, onlar yaygıları önceden yaysa vesaire olsa daha güzel olabilirdi.
Evet.
Ne eksik derseniz bizim biraz bu serdiğimiz şeyler eksik. Sen gibi 2-3 tane daha olsa daha iyi olurdu diyebilirim.
Evet, evet. Ne eksik? Biraz adam eksik. <laughs> Biraz da örtü eksik.
Biraz adam, biraz da örtü eksiğimiz var.
Birazcık da örtü eksik.
Ama gördüğünüz gibi yavaş yavaş tamamlıyoruz.
Filiz ile deniz, Filiz ile deniz hep mutlu.
Teyze.
Hadi atayalım otur.
Fotoğraf çekmiyoruz değil mi?
Sarıl gel. <laughs> Peynir.
<laughs> Peynir mi diyorsun sen?
Fotoğraf çekiyoruz zannediyor arkadaş.
Peynir.
Bugün verimli çalıştık. Üçüncü gün verimli geçti. Neredeyse 2 kat yaptık diyebiliriz değil mi bu aletlerle?
Evet. İlk 2 gün yaptığımızı <chuckles> bir günde yaptık gibi oldu neredeyse.
Bir günde yaptık. Keşke bugün başlasaymışız.
Evet.
Ben onu dedim. Özellikle oradaki zor ağaçlarda bu alet gerçekten bizim yani çok zamanımızı kazandıran bir şey olabilirdi bize.
Evet. Zeytincilik işine girmeyi düşünenler, evet, yani bu iki makineyi birlikte kullanırsanız gerçekten performans olarak çok iyi.
Mutlaka alın. Mutlaka lazım.
Fakat normalde yaptığınızdakinden çok daha fazla etrafa sıçratıyor tabii.
Evet, daha çok yaygınız olması lazım.
O nedenle daha çok örtü, daha çok yaygı gerekiyor. O yani tek yani söyleyebileceğim şey o. Onun dışında bir de böyle işlerde galiba şey de gerekiyor değil mi biraz?
Gözlük şart.
Gözlük.
Ben hani bir köye çıktığımda unutmazsam mutlaka 2 tane gözlük alacağım. Çünkü ikimizin de gözüne dal parçaları vesaire, zeytin geliyor yani.
Aynen, küt diye zeytin düşüyor, dal çarpıyor, dal giriyor.
Olması şart. Yani gözlükçü.
Evet.
Benim gözlük korumasına rağmen dün gördü Filiz. Yani gözümün içinde böyle bayağı bir dal parçası vardı. Ben yarım saat onu çıkartmaya çalıştım.
Aynen.
O yüzden dikkat edilmesi lazım.
Aynen.
Hani yeni zeytine başlayacak arkadaşlar, zeytin yapacak arkadaşlar bunlara önem göstersin. Biz tüm tecrübemizi aktarmaya çalışalım.
Evet. Çünkü bu yeni aldığımız makine, yani tarak, yeni aldığımız bu elektrikli tarak şey yapıyor. Yani daha fazla dal parçası, daha fazla yaprak döküyor. O da birazcık tabii ki riski arttırıyor.
Tabii.
Belki bir gözlük kullanmak kesinlikle iş güvenliği açısından daha sağlıklı olabilir.
Şimdi şey diyenler olabilir. Ya hani buna da niye para harcadınız vesaire diyenler aslında olabilir.
Doğru.
Dostlar, yani parayla alabileceğiniz en değerli şey zaman. Bu da bize zaman kazandıracak. Şimdi burayı daha çabuk bitirirsek daha farklı işler yapabileceğimiz şeylere zamanımız kalır. Mesela şimdi topraksız tarım var. Bundan sonra o başlayacak.
Evet.
Ya da ne bileyim başkalarına işte gündelik olarak gidebiliriz. Oradan bir gelir elde edebiliriz. Ya da daha farklı video fikirlerimiz var. Hani bunlarla ilgili şeyler yapabiliriz.
Evet.
Şu an biraz böyle zeytin master yapıyoruz değil mi? A101 zeytin.
Evet, yani günlük rutinde de hem yani kendi yaşam alanımız, yaşam nasıl desem?
Ne yaptığımız, yaptığımız şeyler.
Günlük işleyişte de hem kendi yaptığımız şeylerden feragat etmiş oluyoruz hem de çocuklardan zaman çalıyoruz.
Tamam.
O da çok istediğimiz bir şey değil elbette. Ne kadar erken bitirirsek o kadar kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Bir de hani bitirilmesi gereken bir iş ya, her gün onun şeyiyle uyuyorsunuz, o psikolojiyle uyanıyorsunuz.
Evet.
Haliyle bitirmek istiyoruz tabii ki.
Şimdi dostlar hani ben size şöyle bir göstereyim kamerayı çevirip.
<chuckles> Ucu gözükmüyor şu an.
Bakın şu ucu gözükmüyor yani böyle gidiyor. Hani şu bir 2-3 sırayı yaptık ama işte bakın yaygı orada zaten. Şu sıraya kadar geldik. Şöyle komple şurayı bitirmiş olduk.
Yani ama arazi enine boyuna çok büyük.
Daha çok var. <laughs> Daha çok var yani.
Yukarıda da aslında yukarıya doğru devam ediyor. Yani arazi yukarıya doğru da devam ediyor.
Evet.
O nedenle oldukça geniş bir yer. Daha da önümüzde uzun bir yol var diyebiliriz.
Ve görüyorsunuz yani gerçekten iki kişi yapıyoruz. Yani hemen hemen yapılan çünkü tüm işi videolarla size aktarmaya çalışıyoruz. Elbette ki çekmeden çalışma zamanlarımız da oluyor. Çünkü bazen daha hızlı olmamız gerekiyor.
Evet.
Mesela birazdan ben gene fabrikaya gideceğim, kamyoneti alacağım, buraya geleceğim. Bugün yaptığımız yükleri oraya götüreceğim. Ama her gün her gün de her rutini de göstermemiz sıkıcı olur diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Her videoda farklı bir sonuçta yani içinde bir konu, bir şey barındırması lazım.
Yani biz bir konu bulamasak hayat zaten bize <laughs> konu bulduruyor yani. Mutlaka ya bir aksiyon oluyor ya bir yenilik oluyor ya bir şey oluyor.
Evet. Öyle demeyeceğiz. Her şey çok iyi.
Evet yani güzel şeyler de oluyor.
Gayet de güzel gidiyor.
İşte bugün güzel bir şey paylaştık.
Evet.
Yeni bir makine aldık, onu paylaştık.
Artık
İnşallah bundan sonra da hep böyle üstüne katarak.
zaten güzel gidiyor. Baktığın zaman hayatımız hep nasıl bir yola girdi ve daha iyiye doğru gidiyor, değil mi?
Evet, çok şükür. Çok şükür. Evet, evet.
Hep bunu olumlayalım.
Kesinlikle.
Hani böyle aksilikler olsa da değil. Böyle aksiliksiz gayet güzel.
Evet, can bağlarımızdan biri söylemiştim.
<laughs> Çok çok uyardı.
O şarkıyı çok kullanmayın diye.
Bir kişi değil, birkaç kişi birden, birkaç can bağımız birden söyledi yorumlarda. Evet, ciddiye alıyoruz bundan sonra. Aksilikler olmasa da
Olmasa da değil.
ne?
Pasta hazır.
Yok, her şey çok keyifli gidiyor. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Hep şans bizden yana.
Öyle ama gerçekten şans bizden yana. Hepimiz sağlıklıyız.
Aa, sen suyu nereden buldun?
Bitti.
Neden bu taşlar ıslak?
Bitti.
Orada su mu akıyormuş?
Pasta.
Akmaması <laughs> lazımdı ama akıyormuş demek ki.
Bitti. Hayır, orada musluk var.
Akıyor mu su?
Pasta. Pasta.
Baksana ıslatmış taşı.
Evet.
Sizin için pasta yaptık hanımefendi. Pasta yaptı.
<laughs> Ne yaptın bir daha söyle.
Pasta.
Pasta mı yaptınız? Teşekkürler.
Hanımefendi, bir de sizin için pasta yaptık
Size
<laughs>
hanımefendi.
pasta.
Dostlar, en büyük şans bu işte.
Pasta.
Yani o yüzden biz gerçekten şanslı bir aileyiz.
Pasta. Pasta. Pasta.
Hah.
Pasta.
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 Teşekkür ederim.
Papa.
Taş pastasına.
Baba.
Nam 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 nam.
Ye. <laughs> Eline sağlık.
<laughs> Dostlar işte en güzeli bu.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Eyzay.
Gelmeyeceğim, koş arkaya koş.
Bak eline sağlık diyordu o da.
Da.
Evet dostlar, videomuzu Mia Pasta, videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız gerçekten çok seviniriz.
Bir pasta. Bir pasta. Bir pasta.
Yorum yaparak da kanalımıza destek olabilirsiniz dostlar. Diğer sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.
Baba.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>
I pasta.